Merhaba arkadaşlar tam çözümlere devam ediyorum Eee Bayağıdır Video çekmememin sebebi Jack bayağı gelişir gemimize yani e, Bayağı bayağı gelişir hatta Sadece e, plan Olanlar kaldı yani plan isteyenler Sadece onlar kaldı Onları da bulursam işte olacak Full artı full bir gemi olacak yani Evet Sugar Cane and its Yields Göreviyle devam ediyorum Why look? It's the bastard son of the late William Kidd, still a mere boy and yet ten <laughs> <time> <laughs> a demon his father was. it Fancy seeing you here, Kenway. Still looking sleek and mean. Did you steal that costume from a dandy in Havana? <laughs> no, sir. I found this on a corpse, one that was walking about and talking shite to my face only moments before. <laughs> So, what's this I hear about a planned raid on a plantation? Not keeping secrets from me, are you? Not very well. Every day, schooners packed with sugar sail past, coming from plantations nearby. Most times, they stop here, sell off a few crates. There's one man visiting today that had earned you a fine profit. So if you'd like to rob his plantation, I'll point him out. I would. Is it a Mr. Backford that owns this plantation? James He owns dozens round these islands. And he's bloody rich. Just the sort I like to see robbed. His agent is around here somewhere. Find and follow him, and he'll lead you straight to your prize. <coughs> Evet, burada bir yerlerde ajan varmış. Onu... Evet. Evet, edeceğiz, <laughs> Takip edeceğiz şimdi, ajanı. Ooo! <laughs> Görevde biraz e, kovalamacı yapacağız Jack Doğla beraber Bu yüzden biraz zor olacak Biraz şans gerekiyor on There's no man in this wide world as happy he has been. Here's a help to the company. Perfect, Manning, to, to me. He's done with this place. Either, what's your course? We'll return to the plantation and there take stock of our industry. Good harvests. We may not talk so loud, sir. This isn't anything like a friendly portrait. Nonsense, man.

fazla bir saniye çünkü. Evet. Ajan gemisini takip edeceğiz şimdi. Evet. Yeah. Captain Abraham. Yeah. Captain. You have the look of a man crafting a bold idea. Look, I've seen before. You mark well, I I've just overheard one of the Gaffer's men talking grandly about All the cargo he's keeping. I gave me the idea that I might take these goods off him and sell them off for a better price than he'd ever asked. <laughs> ah, a man of vision. I like this idea. As much sail as you can! I know she's a good sailor. Now prove it, my friend. Hold on. It's trouble at I see them. Hı -hı. Buraya şimdi tehlikeli sulara girdik. Ee, haritada gördüğümüz sarı noktalardan kaçmamız gerekiyor. Bu elce bizi göremezler. Bu yüzden dediğim gibi biraz şans gerekiyor görmemeleri için biraz da. Tabii yöntemini bilirsiniz daha iyi. Yani gördüğünüz gibi çevirdi. Sarı noktalardan geçmezsek tamamdır. Çok daha zor bir şey yanı yok aslında. Ghost the world! Full, full all sail! You who can... should swim to! Let's ride this floor, lads! Hold sail! She'll take it! Crowd on all the sail we have! Enemy making for us, sir! Cutter! Cutters are English! Same to me alone, sir! Evet sonra da kurtulduk. Zor değil dediğim unutu zor. Şans benden yana gibi görünüyor ama. Bakalım. Onca geminin içinde Böyle büyük bir gemiyle görünmeden geçiyoruz vallahi. Bilmiyorum aslında oyunun bir böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Mesela kendi gemimizle girdi, de oradan bir botla falan olabilirdi. Bir tekneyle küçük bir tekneyle takip ediyor olabilirdik. Büyük bir gemiyle görmememiz gerçekten biraz saçma geliyor sanki. It's <repetition> yes. evet, a very important objective. The backfoot and their sugar and plants. The backfoot and their sugar and plants. The backfoot and the draxes. I never worked their plantation, but I knew their names from hearing other men But you worked the plantation, no? A modest one, I. As a striker in the boiling house. Boiling house? Was it water they boiled? Or something else? Cane juices. It's a hard process making sugar. Dangerous. You must be why it fetches such a dear plant. What's it like, toiling on a plantation day and night? Well, with the cane sugar cut and harvested, it's run between two metal rollers to crush the juice from the plant. After collecting the juice, it's time to boil away the waters from the sugar. This will be the touch. Let me tell you, brother, boiling sugar is nearly the hottest thing on earth. Just a touch on the skin will stick like woodland and burn on. Burada arada baya baya çarpıyorduk. ya çok güçlü. Buradaki şu şeyleri ateş etmeyin bence. Adam yanabilir. Evet geldiğimiz yere varıyoruz. Gideceğimiz yere varmak üzereyiz. Evet gemi buraya geldi ve biz de limana yaklaşıp duracağız. Evet geldik limana. Şimdi acana e, ajana tekrar ulaşmanız gerekiyor. 50 saniye içerisinde. Evet alarm bells e, var burada bir. Onları da sabotaj edeceğiz. Sabote edeceğiz. Şimdi şuraya ulaşmamız gerekiyor. Evet geldik. Why such disarray? You've your dancing. I do, hey, sir. That's all. It's Wilmington's birthday. And you saw fit to get pickled on duty. No oh, bother, sir. We've everything sorted. You'll soon see, won't you? For you must double the watch this evening. Double, sir? Whatever for? I was followed here by pilots, if my eyes on me, Though the ship was uncommonly large in so. such. Certainly wasn't Slave's though, not a ship that size. In any case, double the watch, and keep your damn eyes wide for anything suspicious. You up there! Look alive man, you've a job to do! Apologies sir, I'll keep my eyes peeled.

speak to the man in charge here. I require entrance to the warehouse. Which of you dogs Evet, şimdi e, depolun anahtarını bulmamız lazım. Bu adamdan önce. Buradaki bir askerde anahtar. Her yerde asker var bu arada. Zor olacak. Ha burada evet. Anahtarı gördük. Şu gözcüyü devreden çıkartmamız lazım ama yapamayız maalesef. You can curse me later. Now you work. Gen P. Master Bulking broken good. Need the pay. We all want to get work from. birden geliyor ama Kind of it's not about Şu arkadaşlardan uzak durmamız lazım. Evet anahtarı aldık. Şimdi e, alarmları sabotajı sabote etmemiz lazım ama zor Bu arada e, Stealth Combat diye bir seçeneğimiz yok farkındaysanız aslında. Evet. Nasıl savaşabiliriz ama bilmiyorum tam olarak. Evet birini sabit etmişiz. Bir diğer tanesi nerede? Ona bakmamız gerekiyor. Ha, şurada bir yerde olması lazım. Evet şurada. <laughs> Evet, tamam şimdi e, girebiliriz depoya. E, bu depolardan çok fazla miktarda e, malzemeler çıkıyor. Önem taşıyor bu yüzden de. Tayfamızla beraber eşyaları alıp çıkıyoruz. Evet, bu görev de burada bitiyor. %100'e tamamladık. Evet diğer bir görevde karşınızda olacağım görüşürüz.